Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha sizlerleyim. Bu videomuzda siyaset felsefesi tarihinin en önemli düşünürlerinden birisi olan ve insan doğasından hareketle toplumsal yaşamın işleyişini çözerek devletin ortaya çıkışını anlatan İngiliz zihin işçimiz Thomas Hobbes'a uğruyoruz. Çoğumuzun çok sık işittiği insan insanın kurdudur ifadesinin sahibi olan Hobbes, bakalım bu düşüncesiyle bizleri nereye götürecek? Ancak videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerimin devamı için desteklerinize ihtiyaç duyduğumu belirtmek isterim. Video bildirimlerini açıp, abone olarak, beğenerek ve paylaşarak destek vermeyi unutmayın lütfen. Şimdi hazırsak videomuza geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Thomas Hobbes 5 Nisan 1588'de İngiltere'de doğdu. Bir söylentiye göre İspanyol Armadası İngiltere kıyılarına yaklaşırken annesi korku ve heyecan nedeniyle Hobbes'u erken doğurmuştur. Bu olay Hobbes'un ilerleyen yıllarında kendisi için ben korkunun ürünüyüm demesine neden olan ve onun felsefi düşüncelerinin temeline yerleştirdiği ölüm korkusu ile barış arayışı düşüncelerine kaynaklık eden olay olmuştur. Çocukken yetim kalan Hobbes, kendisine iyi bir eğitim sağlayan amcası tarafından büyütülmüştür. 15 yaşına geldiğinde Oxford Üniversitesi'ne girerek 5 yıl süren yüksek öğrenimini onur derecesiyle tamamlamasının ardından döneminin soylu ailelerinden olan Cavendish'lerin evinde özel öğretmen ve yazman olarak çalışmaya başlamıştır. Bu işle birlikte Avrupa'yı dolaşma şansı yakalayan Hobbes, aralarında Galileo ve Descartes gibi isimlerin de bulunduğu pek çok bilim adamı ve düşünürle tanışmıştır. Bu tanışma süreci onun ilerleyen yıllarda oluşturacağı felsefi düşünceleri üzerinde etkili olmuştur. 1640 yılında yaşanan İngiliz İç Savaşı'ndan kaçmak için Fransa'ya giden Hobbes, burada 11 yıl kalmış ve ilk kitabı Yurttaş Üzerine adlı çalışmasını yayınlamıştır. Ancak ona asıl ününü kazandıran yapıtı, ahlak, politika ve toplumun işleyişi hakkındaki fikirlerini anlattığı 1651 yılında yayınlanan Leviathan adlı eseri olmuştur. 1652 yılında İngiltere'ye geri dönen Hobbes, kalan ömrünü matematik ve geometri ile ilgilenmeye, Antik Yunan metinlerini İngilizceye çevirmeye harcamış ve 1679 yılında 91 yaşındayken hayatını kaybetmiştir.
Hobbes, insanların her ne kadar birbirlerinden farklı veya üstün görünseler de aralarında doğuştan gelen bir eşitlik olduğunu söyler ve insanı insan yapan tüm bedensel ve zihinsel özelliklerin bu eşitliğin kapsamında olduğunu belirtir. Hobbes'un bahsettiği eşitlik anlayışı tek bir koşul altındaki mutlak bir eşitlik durumu değildir. Örneğin bir insan diğerine göre daha güçsüz bir bedene sahip olabilir. Bu noktada güçsüz olan kişi zihinsel yeterliliğine bağlı olarak bedensel yetersizliğini aşabilir. Yani Hobbes'a göre doğa, insanlar arasındaki eşitsizliklerin farklı olanaklarla aşılmasını sağlar ve bunun sonucu olarak insanlar arasında bir eşitlik ortamı kurar. Dolayısıyla insanların bir diğerinden üstün olduğunu düşünmek için hiçbir akılcıl gerekçe olmadığını belirten Hobbes, insanların eşit olarak doğduklarını ve onların doğuştan gelen eşitsizliklerinin bir alandaki eksikliğin bir başka olanakla tamamlanması sonucu giderildiğini düşünür. Doğuştan gelen bu eşitlik durumunun daha sonra insanların her canlı varlık gibi kendi varlığını koruma ve sürdürme içgüdüsüyle bozulmaya uğrayıp eşitsiz bir gerçeklik hali yarattığını ifade eden Hobbes, özellikle bencillerin doğalarına özgü olan rekabet, şan şöhret ve en önemlisi güvensizliğin, eşitsizliğin ve sürekli düşmanlığın üretilmesine yol açtığını düşünür. Böyle bir durumda sınırlı, kıt ve yetersiz bir alan içerisinde isteklerin karşılanmasının oldukça güç olduğundan insanlar arasında sürekli devam eden bir savaş söz konusudur. Bu savaş ortamı olduğu sürece de insanlar arasında aşılması zor bir güvensizlik durumu oluşur. Çünkü her insan bir başkasına karşı adeta ezeli bir düşman konumunda durur ve ona karşı bir güvensizlik besler. Dolayısıyla da kendi varlıklarını korumak için insanlar diğer insanları kendi çıkarları için karşılarına alır ve onlara karşı amansızca saldırır. Hobbes bu savaş halinin insanlık açısından sonucunun tam bir kargaşa ortamı olduğunu belirtir. Haliyle insanın insanın kurdu olduğu bir ortamda insanların isteklerini arzuladıkları şekilde yerine getirebilmeleri pek olanaklı değildir. Bir gün kendi güvenliğini sağladığını düşünen bir insan, bir başka gün bir veya daha çok insan tarafından kendi evinden çıkartılabilir ve dahası o kişinin varlığına dahi kastedilebilir. Böylesi bir ortamda uygarlık açısından düşünülebilecek sanat eserlerinden, gemiler aracılığıyla sürdürülen kazançlı ticaretlerden veya felsefi bir etkinlikten söz etmenin mümkün olmayacağını belirten Hobbes, insanların bu karşılıklı güvensizliğinin onları herhangi bir düzenli üretimden yoksun kılan bir düzensizlik durumuna soktuğunu söyler ve bu düzensizliğin insanlar arası ilişkilerin bir diğerini boyunduruk altına alma savaşının ötesine geçmeyeceğini belirtir.
Hobbes sürekli devam eden bir savaşın ve buna bağlı olarak karşılıklı güvensizliğin hakim olduğu bu durumu doğa durumu olarak tanımlar. Hobbes'un doğa durumu olarak tanımladığı bu süreç uygarlık öncesi döneme karşılık gelir ve Hobbes örnek olarak Amerika kıtasındaki ilkel toplulukları örnek verir. Diğer yandan uygarlık açısından insanların kapılarını sıkı sıkı kapatarak mülklerini korumak istemeleri veya bir yolculuğa çıkarken yanlarına silah almaları gibi önlemler aralıksız bir şekilde devam eden savaş durumunu gösteren örneklerdir. Bu noktada Hobbes, uygarlık durumunun söz konusu savaş halini ortadan kaldırmadığını ama onu baskı altına alarak kontrol ettiğini belirtir. Bunu günümüz devlet yönetimlerinin yasalar aracılığıyla düzeni ve huzuru sağlamaya çalışmalarında görebiliyoruz. Ki bu düşünceler videomuzun sonuna doğru göreceğimiz üzere devletin inşasına doğru yol alacaktır. Hobbes için her insanın kendi varlığını koruması ve sürdürmesi için gerçekleştirdiği eylemler doğal hak kavramı ile ilgilidir. Hobbes doğal hak kavramını insanın kendi doğasını, yani kendi hayatını korumak için kendi gücünü dilediği gibi kullanmak ve kendi muhakemesi ve aklı ile bu amaca ulaşmaya yönelik en uygun yöntem olarak kabul ettiği her şeyi yapma özgürlüğü şeklinde ifade eder. Bu durumda herkesin her şeye hakkı olacağını belirten Hobbes, doğa durumundan dolayı insanların birbirlerini alt etmek için her türlü tercihe açık olduğunu ve dolayısıyla bu koşullarda insanların birbirlerini haksızlık ile suçlamasının pek anlamlı olmayacağını düşünür. Yani herkesin öldürme veya egemen olma isteğinin olduğu bir yerde kimse kimseyi doğal olarak haksızlıkla suçlayamaz. İnsanların sahip olduğu bu doğal hak belli bir kontrol ve denetim altında tutulmadığı sürece herkesin zararına olan bir durum olduğunu belirten Hobbes, doğa yasalarından bahseder ve bu doğa yasaları birazdan göreceğimiz üzere insanlar arası ilişkileri düzenleyen bir denetim mekanizmasına doğru evrilecektir. Doğa yasaları insan için nelerin iyi, nelerin kötü olduğunu gösterecek şekilde bir tasarıma sahiptir. Ancak bu ayrımı yapabilmek için aklın rehberliğine ihtiyaç olduğunu belirten Hobbes, insanın kendi varlığını koruması ve sürdürebilmesinin en iyi yolunun doğanın yasalarını anlamaktan geçtiğini söyler. Hobbes'a göre bu yasalar insana doğa tarafından bahşedilmiş olan doğal aklını kullanması, yani kendi gerçekliğinin farkına varması ile ulaşılabilecek yazılı olmayan yasalardır. Buradan hareketle Hobbes'un insanlar arası savaşı sona erdirebilecek, öyle olmasa bile kontrol altında tutulmasını sağlayacak bazı oluşumların arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ki bu noktada ilk olarak hukuk konusunu gündeme getiren Hobbes, doğal hak ve doğal akıl durumlarından sonra doğal hukuk düşüncesi üzerine durur.
Hobbes, doğal hukukun her ne kadar savaşa karşı bir barış olanağı taşısa da insanlar arası savaşı sona erdirmek için tek başına yeterli olmadığını ve insanları korku içinde bırakacak bir güç olmadığı sürece son derece etkisiz kalacağını belirtir. Burada insanları korku içinde bırakacak ifadesi oldukça önemlidir. Çünkü Hobbes'un asıl derdi bu gücü elinde bulunduracak olan o kudretli oluşuma kapı aralayabilmektir. Dolayısıyla insanın doğal durumun bir sonucu olarak düzensizliği ve kargaşayı bir düzen etrafında tekrar oluşturmak zorunda kalacağını belirten Hobbes, aksi takdirde bir bütün olarak insanlığın topyekün bir yıkıma gideceğini vurgular. Söz konusu yıkımın gerçekleşmemesi için insan elinden çıkmış ve akıl ile desteklenmiş yapay bir oluşumun ortaya çıkması gerektiğini vurgulayan Hobbes, Tanrı, doğa ve toplum arasında bir ilişki ağı yaratır. Hobbes'a göre nasıl ki doğanın arkasında Tanrı varsa, insanların oluşturduğu ilk toplumsal yapılarda içinden çıktıkları doğanın etkisi altındadır. Yani burada Tanrı yasalarına bağlı olan doğa ve doğa yasalarına bağlı olan toplum şeklinde iç içe geçmiş bir ilişki durumu görüyoruz. Böylelikle Hobbes az önce bahsettiğimiz üzere insanları korku içinde bırakacak, onların idaresini kolaylaştıracak ve aralıksız bir savaş durumundan onları kurtararak doğal hukukun uygulanmasına kolaylık sağlayacak olan oluşuma, Tanrı'nın doğa yasaları aracılığıyla insanlara bahşettiği bir nimet olarak devletin inşasına ulaşır. Leviathan, İncil'de adı geçen kudretli bir deniz canavarıdır. Hobbes, Leviathan'ı devleti ve egemeni nitelemek üzere bir metafor olarak kullanır ve özellikle mutlak güce sahip olan devlete karşılık gelir. Diğer yandan egemen ise Leviathan'ın kişileşmiş, beden bulmuş halidir. Şu an görmüş olduğunuz görsel, Hobbes'un orijinal metni için çizilen kapak, bir elinde asa ile ilahi olanı, diğer elinde kılıç ile yeryüzü krallığını temsil eden egemeni anlatır. Ayrıca tek tek insan bedenlerinin bir araya gelmesiyle hayat bulmuş bir varlık gibi görünen Leviathan, devletin nasıl ortaya çıktığına ve gücünü nereden aldığına dair mesajları da içinde taşır. Az önce bahsettiğimiz doğa durumunda yaşanan sorunları engelleyebilecek, güvenliği ve insanlar arasındaki savaşı sona erdirerek barışın korunmasını sağlayacak bir siyasal düzenin, yani devletin var olma zorunluluğunu vurgulayan Hobbes, kendi ifadesiyle devletin doğuşunu şöyle açıklar. Herkesin herkesle anlaşması sonucunda ve herkesin herkese senin de hakkını ona bırakman ve onu bütün eylemlerinde benim yaptığım gibi yetkili kılman koşuluyla kendimi yönetme hakkımı bu kimseye ya da bu kurula bırakıyorum ve onu yetkili kılıyorum dermişçesine gerçekten birleşmedir. Böylelikle bir kişide birleşmiş olan çokluk devlet diye adlandırılır. İşte büyük Leviathan'ın veya daha saygılı konuşursak ölümsüz Tanrı'dan sonra barış ve savunmamızı kendisine borçlu olduğumuz o ölümlü Tanrı'nın doğuşu böyle olur.
Hobbes'un insan doğasından hareketle ortaya atmış olduğu bu düşüncelerini günlük hayatımızda rahatlıkla tecrübe edebildiğimiz bir gerçek. İstemeden bile olsa kapıldığımız rekabet duygularımız, kıskançlıklarımız, daha fazla şeye sahip olma isteğimiz ve daha nice ihtiraslarımızın egemenliğindense aklımızın egemenliğinde bir yaşamın herkes için çok daha faydalı olacağını göstermeye çalışan Hobbes, daha uzun yıllar boyunca önemini koruyacak gibi duruyor. Videomuzu bu değerli zihin işçimizin düşüncelerini özetleyen sözüyle bitiriyoruz. İnsan insanın tanrısıdır ve insan insanın kurdudur. Tarihin derinliklerinde duran, tozlanmış raflardan çıkarılan yepyeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla ve zihin işçisiyle kalın.